Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu ben cidden unutmuşum. Bu videoyu çekmişiz ve ben bu videoyu unutmuşum. Şöyle oldu, e, bilgisayarda eski videoları ararken bu videoyu buldum ve sonra izledim. Cidden güzel bir video olmuş ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani bunu demek istedim çünkü cidden bu videoyu görünce cidden çok şaşırdım. Siz o zaman yavaştan videoya geçin ve kanalımıza abone olup videomuza like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Oruç tutan herkes şöyle bir like atıp abone olsun. Bakalım kaç kişi oruç tutuyormuş. Hadi geçelim o zaman videomuza. Öpüyorum sizleri. Bunu şimdi yapman lazım. Dur bekle. Çantaya tıkla.
Selam dostlar.
Lan dur.
Şeyimsiz. <laughs> Güllerin üstüne düşmüş dolunayım.
Çantaya tıkladım.
Ey.
Arkadaşlar Yunus zorla bana video çektiriyor.
Buraya bak.
Yunus bana zorla video çek.
Gidek, gidek, gel gidek. Adana'ya gel gidek. Kebabından da yiyek. Hadi mami başlayak.
Evet arkadaşlar, duyduğunuza göre yanımızda şu an Yunus Köseoğlu var. Yunus Köseoğlu ile bir versus bir atacağız. Ve Yunus Köseoğlu oyun hizmetleri e-sporda oynuyor. Yani adam e-sporcu. Bakın şöyle göstereyim. Yunus Bey, e-sporcu olmak nasıl bir duygu?
Aga ilk başta e, e-spor seçildiğim zamanlar böyle bir heyecanlı. Ama şimdi alıştım, çok rahat, çok güzel. E, inşallah daha da iyi yerlere gideceğiz.
Adam artık şey gibi yaşıyor böyle, hani ya moruk <laughs> e-sporcuyum haha.
Ah, aga böyle iş. Bu işler.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak videoyu çok hızlı beğenirseniz, videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atın.
Yunus'un kanalına da abone olursanız çok mutlu olurum. Açıklamada var. Var ya izleyebileceğiniz ve, ve
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben, Mami'yi boş verin. Beni dinleyin.
arkadaşlar bir Yunus'u dinleyin ya.
Şimdi <laughs> kafamızda şöyle bir düşünce daha var. Sizce çekelim mi çekmeyelim mi, bir anket oluştur kanka buraya. Anket arkadaşlar hemen sağ üstten bakın, ankete tıklayın. Sizce iki versus beş rekabet videoları gelsin mi gelmesin mi? Eğer ki, eğer ki istiyorsanız arkadaşlar evet'e basın, gelsin deyin.
Gelsin.
İstemiyorsanız da orada hayır'a basabilirsiniz.
Şey geldi lan aklıma.
Bu kartı unutma.
Gelsin mi? Gelsin.
Gelsin gelsin. Hadi başlayalım kanka.
Ee, oğlum hiçbir şey anlatamadık ki. Bu ne lan, çok hızlı girdik. Arkadaşlar işte
Arkadaşlar bir versus bir atıyoruz. Anladınız işte, başta yazıyor.
A, evet, e-sporcu ile bir ve bir atacağız arkadaşlar.
<laughs>
Bir zahmet başlığı da okuyun. Onu da mı ben okutayım ya?
Aynen öyle. Ya onu ben mi okuyat okutalım değil mi? Aynen.
Bu videoya kaç like bekliyoruz Yunus? Ben yemin ederim daha önce Yunus'a şu kadar like gelsin falan de demedim. Yunus sence kaç like gelir? Kendi hür iradenle söyle.
Kanka. Ee, önceki video ben bin üç yüz elli beş demiştim. Geldi mi o? Ha, baktım mı ona?
Gelmedi. Gelmedi.
Gelmedi mi? O zaman tekrar söylüyorum bak.
Bizi sevmiyorlar.
Bu sefer gelmezse abi izleyenleri bulurum.
Bizi sevmiyorlar.
Bak like atın. bin üç yüz elli beş nokta beş like bekliyoruz abi.
Evet. Arkadaşlar ama cidden bak şaka maka like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Zaten şu anda e,
Sen niye bomba attın?
kanka bak şimdi e, aramızda çok büyük farklar var. Birimiz oyun hizmetleri, birimiz Promami.
Birimiz koyun hizmetleri.
Bak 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 bak, tabanca çekiyor bak bak. Artiste bak artiste. Bir de tek nine çekiyor bak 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 bak.
<laughs> Kanka ben
Buna vur, ben bu oyunu siler atarım biliyor musun?
H S atarsam silip atacak mısın?
Sileceğim lan. Hadi aslan.
Aga be, tek yemedin.
Köyüne köyüne. E, şu an setinde en kötü olan M bir Grant var mı?
Aga.
Var mı?
Kanka yok, hepsini çıkarmış.
Aa, ne var en kötü olarak?
E, tabanca işte, tabanca oynuyorum. <laughs>
Aa, ben de dur o zaman şöyle yapayım.
En kötü o.
Ben de e, bir dahaki el M bir Grant alayım. Sen de Tec nine al. Ya zaten arkadaşlar tamamıyla e, bir ve bir şaka şaka amaçlı oynuyoruz.
Tamam.
Yani ciddi oynasak bildiğiniz üzere tokatlar geçerim de.
Aynen öyle.
Hani eğlensin çocuklar. Eğlen, eğlensin çocuklar ya.
Yeni gördüm. Hadi bakayım.
Amaç.
Öyle ha.
Tabii yani.
Geliyorum o zaman.
Gel gel.
Arkadaşlar bir de e, artık sokağa çıkma yasağı var. Sizler de e, sokağa çıkmaya dikkat edin abi. Çıkmayın hatta yani.
Sokağa çıkmayın.
Evde kal hashtag'i de yapıştır kanka.
Sokağa çıkmayın.
Herkes
Evde oturup Muhammet Burak izleyin.
aynen evde oturup Muhammet Burak izleyin. Oha, yanlışlıkla vurdum.
Bak bunun adı ne biliyor musun?
Kanka bir şey diyeyim, sen atladın.
Bak bak. Bunun adı ne biliyor musun? E-sporcu balı. Yemin ederim. Bak. Aa, bu saçım ne ya? Arkadaşlar bu video on bin like gelirse saçımı üçe vuracağım.
Hadi bak.
Bırak.
Arkadaşlar like'a basın lütfen. Şunu görmek istiyorum. <laughs> Uzun saç değil mi size kanka sen? Sana üç numara yakışır mı acaba?
Sana bir şey söyleyeyim mi bak.
Bakmak lazım.
Ee, yani kendimi bil, hani bak on yaşımın altını hatırlam. Aa yeter ama bir dur ya.
<laughs> Tamam, tekrar bırakıyorum kanka.
Ya bak şöyle dersek, e, on yaş altını hatırlam, hani on yaş altını hatırlamıyor, yani on yaş sonrasını hatırlıyoruz dersek, ben kendim bildim bileli hiç, abi ben hiç kısa kestirmedim ya, benim saçım hep uzundu.
Ben bir kere bak bir kere kısa kestim, pişmanlık anasını. Aynaya bakınca kendimden o kadar kötü.
Ya ama şöyle söyleyeyim bak, ben bir de hiç kestirmedim.
Rezil bir şey ya.
Yeter lay. Aa, az can, az canım gitti, okey. Bir de bak bende şöyle bir şey var, ben hiç saçımı kestirmedim. Yani hiç de değil de yani.
Kanka sen beni nasıl vuramadın orada?
El veriyorum oğlum şu an, anla işte ya, hani, hani sevin diye ya, sevin diye el veriyorum oğlum.
Aa lan sen var ya, lan var ya, e-sporcuyu nasıl devireceksin acaba? Arkadaşlar dediğim gibi bin üç yüz elli beş like gelirse adamsınız.
Tamam şöyle bak, bu, bu videoyu o şartı koymayacağım ama bir sonraki videolara ay, yemin ederim yürüyerek E S atıyorsun, böyle bir bal yok.
Çekilişleri kaçırmayın abi. <laughs> Harbiden yemin ederim çok ballıyım şu an.
Yemin ederim sana, bende deagle yok mu lan?
<laughs>
Gel lan gel, kafana bak neyle vuracağım şimdi.
A- Arkadaşlar durun, hileyi kapatıyorum hemen. Bir saniye açık kaldı.
Kanka hile belli oldu.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar e, buradan oyun hizmetlerinin yetkililerine sesleniyorum.
Tek belli mi oldu? Ayda.
Yunus'u atın, hile kullanıyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Senin bu e, bak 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 nasıl pusmuş.
<laughs> İzliyordum kanka duvar arkası.
Lan var ya, Allah çarpsın e-sporcu balı ya. Yemin ederim e-spor. Vallahi bir tane var, zınklattım.
Sen ne istiyorsun? Emigrant mı?
Ha. Ya
Yemin ederim bak sana sana yemin ederim çok şanslıyım bak. Çok şanslıyım.
bir yürü git ya. Bak.
Bilmiyorum sebep.
Bak.
Sebebini bilmiyorum vallahi.
Bak. Bak bir yürü gitin küfürlü anlamı. Bir yürü git.
<laughs>
Yürü git ya. Yürü git ya. E şu an var ya.
Anladım abi.
Öyle bala vuruyor ki. Al bak bak bak. Bak şimdi bak bak nasıl vuruyor. Arkadaşlar şu an bak.
Ha oğlum şimdi vuramadım. Ama Avgum nasıl arkadaşlar, bir yorumlayın bakayım buraya.
Kötü. Benimki daha iyi.
Avga bakın.
Benimki daha iyi.
Hayır, full grafiti lan bak şuna.
Al al al. Bana ne bana ne. Bak şöyle bir şey var bak.
Vay, harbi diyorum.
Şimdi bak.
Grafiti örneklerini grafiti. Heh.
Bir beni dinle. <laughs> Bak.
Dinliyorum kanka.
O silah grafiti olabilir. E, full grafiti olabilir ama onu Pro Mami kullanıyor mu?
Aa, o, o yok işte.
O zaman <laughs> gram önemi yok. Anladın mı dostum? Hadi bakayım. Um, yalnız güzel vurdum ha.
O ne lan?
İlk defa güzel vurdum.
Hile, hileyi mi açtın?
Hile açıldı arkadaşlar.
Arkadaş bilek eksi. Hile kaba gel kardeşim, bu nedir ya?
O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Sen sen bıçak, ben tabanca. Ha?
Fantazi mi var oğlum, o nasıl bir fantazi ya?
Hadi gel gel, tamam mı?
Tamam lan gel.
Sen bıçak, ben arkadaşlar çünkü biraz elime el almam lazım. Bu ne lan, adam çatır çutur vur.
E ben tamiren çıkmam, çıkmam abi o zaman. Tamire gel.
Geliyorum lan. Bak bak bak, bir de var ya e-sporcu olacak ya, korkak. Bak şimdi bak, Yunus'u tanıyorsam.
<laughs> Hayal kırıklığı.
Ama bu yüzde yüz bir hainliktir.
İnsanları hacklerim oğlum ben.
Vatan hainliğidir oğlum bu.
<laughs>
Bu var ya. Ya sen bıçakla oyna, ben tabancayla oynayacağım, tamam mı?
Ulan ya. Tamam, az önceki gibi gel.
Bu sefer her tarafıma bakacağım. Çünkü Yunus'tan her türlü şeyi beklerim. Şimdi bak nerede olabilir? Bak ama bu sefer yüzde yüz eminim tamirdedir.
Dikkatli ol.
O kadar.
Gel gel görürüz.
Oğlum artı yüz bıçağın mı var? Ne ara çıkıyor? Evet. Ha ne oldu lan?
Aga be.
Yat aşağı yat. Şöyle bir şey yapalım mı?
Ulan ya.
Ee, ikimizin de bir kere bomba e, bomba atma hakkı olsun.
Kanka.
Yok lan, çok saçma olur.
Tamam.
Neyse devam et. <laughs> Şöyle bir e, aklımda aklımda düşündüm.
<laughs> Ulan ya.
Dedim bu ne saçma bir şey.
Arkadaşlar şimdi Mami çirkefliğe yapmaya çalışıyor.
Evet zaten bunu anlayanlar anladı.
Yani el almak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. İzleyin şimdi Tek Knight'ı.
Şimdi ben var buradan çıkarsam bu beni yüzde yüz vurur. Çünkü e- e-sporcu balı var adamda. Heh, yat aşağı.
Ama ya. Ulan hesap etmedim oraya gideceğini.
Kardeşim işte bak, Pro Mami ansızın oynar. Hani beklemediğin hareketi yapar.
Aynen. Arkadaşlar hileyi kapatmıyorum. Valeki var. Ben şahidim buna.
Ve bu arada arkadaş alan kulaklığı çıkartınca Yunus'u duymuyorum tabi. <laughs> Ve bu arada mor kulaklık takıyorum.
<laughs>
Dur lan, te- tek elle oyunu oynayamıyorum.
Maşallah.
İşte mor kulaklık. E, bir tane videomuzda da vardı aslında ya. Belki o videoyu izlemişsinizdir. yüz yirmi, yani bir zahmet izlemiş onlar arkadaşlar. yüz yirmi bin mi ne?
Dur bir dakika. Bak beni vuracak. Şunu vurayım arkadaşlar. Ondan sonra konuşmamıza devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar Yunus gelmek için e, bu e-sporcular çok para göz arkadaşlar. E, bu videoya gelmek için yaklaşık kaç bin dolar istedim benden Yunus'cum?
Kanka e, bana üç bin a- hesabıma şu an üç bin atman lazım gelin ben. Gelin.
Ya çünkü hani bu e-sporcular yani hani
Lan! Abi kaydım düştü.
yürekten bak senin kayarak düşerek öldüğüne inananlar bu videoya like atsın.
Kaydım düştüm lan. Harbi diyorum bak, lastiğin üzerine çıkıp H S atacaktım. Lastiğin üzerinden düştüm lan.
Şeyi tanıyor musun? Ee, çok büyük bir ünlü şair, şair değil mi? Şairimizi tanıyor musun?
E ben.
Çok ünlü bir şairimiz.
Evet ben. Lan oğlum eli canım kaldı.
Yok sen değilsin. Namık Kemal'in bir sözü var, bilir misin? Neyse arkadaşlar, Yunus'u ağlasak da çirkeflik yapsak da yine de yenemedik.
Yapıştır abi ona sekiz.
<laughs> Eline koluna sağlık. Videoma geldiğin için çok teşekkür ederim. Seni öpüyorum Yunus. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
bin üç yüz elli beş like.
Bu videomuza cidden artık şöyle bir bin üç yüz like, tam bin like atıyorsunuz ama bin üç yüz elli beş like istiyoruz. bin üç yüz elli altı değil değil mi?
Aynen.
bin üç yüz elli beş.
Aa yok, bin üç yüz elli beş net abi. Hatta buçuk da olabilir.
Ama bin üç yüz elli altı değil. Lütfen arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Yunus'un da kanalına abone olursanız hoşçakalın ve bay bay.